Elif çok meraklısın var ya. Niye bu odaya girmek istiyorsun ki?
Ben gireceğim.
İyi gir bak, başına geleceklerden ben sorumlu değilim.
Hadi aç, hadi aç. Açamıyorum.
Korktun mu? Daha şimdiden korktun. Kız. Korkma. E sen böyle şimdiden korkarsan odaya giremeyiz ki.
Gel,
Gel. Anneciğim bu yerde bir şey var. Bu ne? Burada ne var? Şu dipte bir oda var. Elif kalk gidelim o odaya bakalım ne var. Hadi git. Git, ben buradayım. Git hadi. İyi, kapı kapanıyor. Aman Allah'ım, kapı kapanıyor. Elif kapı kapandı. Karanlıkta kaldık. Işığımızı açalım. Çok karanlık. Sen merakından girdik bu odaya. Gir bakalım. Tamam, az kaldı. Az kaldı, gidelim. Gel. Bu odada ne var? Arkadaşlar. Bu ne? Sanki bir şey yakmışlar. Kızım bu ne? Bu nasıl bir oda? Aman Allah'ım. Burada bir şeyler var. Bu ne ya? Ay korktum. Mangal gibi bir şey yapmışlar. Burası ne acaba? Böyle bir şeyler var.
Anne süreyi ters çevirsene be. Sen mi yaptın o sesi?
Yok, ben bir şey yapmadım. Tahtalardan geliyor.
Hayır hayır. Anne yerlerden bir şey çıkardı.
Yerlerden ne çıkabilir?
Sordum. El el.
Hih, yandı mı ellerin? Çok mu sıcak?
Yok. Sıcak değil. Ne? Sıcak değil.
Burası neresi Elif?
Sordum bana süreyi ters çevirsene be.
O ne ya?
Orada şeyi ters çevirmek.
Nereden biliyorsun bunun ters çevrildiğini? Elif çevirdi vallahi. Akıyor mu? Akıyor. Kum. Kum saati. E bu kum saati Elif. Burada kalanları nasıl sakladıkları mı acaba? Tutsak ettiği yer mi burası?
Anne ben şimdi anladım.
Burası tutsak edilen yer.
Ee, burada yatıyorsun böyle e, ısınmaya çalışıyorsun. Böyle terliyorsun, su gibi oluyorsun. O süre ondan böyle burası. Şimdi anladım.
Allah Allah.
Hı hı.
E burası sauna odasıymış. Kız burası sauna odasıymış ya. Ondan terleme yeriymiş. Işıkları, ışıkları da yanmıyor. Bence gidelim biz buranın bir an önce buradan.
Şey, burada ne var?
Burada ne var? Aç bakayım.
Ne?
Burada ne var?
Aç, aç. Dur, ittir, ittir.
Kitle. Kitle. Burada hiçbir şey yazmıyor. <gasps> Korktun mu? Şuraya bak.
Anne sen aç, anne sen aç.
Sen aç. Açık mı? Gel kapı.
Anne yerde bir şey var.
Ne var? O ne ya? Ne ya? Elektrik şey gibi bir şey. Elif kapıyı bulabildin mi? Kapı nerede?
Burada.
Kapı orası mı? Aç, açabilecek misin? Burada mı? Kapı.
Kapı açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya? Burada mı kaldık?
Açılmıyor.
Zorla birazcık. Çek kendine doğru. Burada kaldık.
Ha?
Karanlık yerde kaldık.
Açılmıyor. Oraya tarafta orada bir delik var.
Ne? Anam, buradan böcekler çıkabilir. Her şey olabilir. Bizi gözetliyor olabilirler. Çabuk kapıyı açmaya çalış.
Anne yerlerde bir şeyler var. Açılmıyor.
Elif kurtar bizi buradan. Aç kapıyı.
Açılmıyor.
Zorla biraz kapıyı. Ay çok zor açıldı. Ah, açıldı, kurtardık kendimizi. Bir daha böyle bir yere girmeyelim, tamam mı? Burası çok kötü bir yermiş. Kapıyı sakın elleme. Bir dahaki videoda bu odaya girmeye çalışacağız arkadaşlar.
Tanesi tap. Bu odadan açık.
Bu odaya girmeye çalışacağız. Sürpriz. Devam, videonun devamı için.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videonun devamı için kanalımıza abone olun.
Hoşçakalın.